Merhaba, ben Doktor Özlem Yıldız, iş yeri hekimiyim. İkinci dersimizde sizlere meslek hastalıklarından, psikososyal risklerden, mesleki kanserlerden ve son olarak da meslek hastalıklarından korunma yollarından bahsedeceğim. Ee, çalışma hayatında sağlık, güvenlik e, önemli olarak fiziksel ve kimyasal sorunlardan sadece etkilenmez. Burada başka nedenler olarak psikolojik faktörler de rol oynar. Çünkü iş yerleri aynı zamanda sosyal çevrelerdir. Burada çalışanların birbirleriyle, işverenlerle ya da yönetimle olan ilişkileri iş yeri ortamının psikososyal sağlığını oluşturur. Psikososyal riskler Avrupa Birliği'nde bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Çevre Direktif, Direktifinde psikososyal riskler olarak eklenmiştir ilk defa. Dünya Sağlık Örgütü tarafından Avrupa İş Güvenliği Sağlığı Ajansı'nda Prima I F e, Mükemmellik Modeli Konsorsiyumunda eklenmiştir. E, mesleki psikolojik hastalıklar e, Türkiye Meslek Hastalıkları Tanı Listesi'nde maalesef bulunmamaktadır. İlk olarak Uluslararası Çalışma Örgütü yani I L O'da iki bin on yılında güncel meslek hastalıkları listesinde ruhsal ve davranışsal bozukluklar olarak yer almıştır. İş kaynaklı psikososyal risk etmenlerine bakacak olduğumuzda bunların çok çeşitli olabileceğini biliyoruz. Bunlardan örneğin işin içeriği nedeniyle işte çeşitliliğin çok olmaması, işin çok bölünmüş küçük bir parçasını yapma ya da işin çalışanın yeteneğine göre verilmemesi, belirsizliğin çok olması gibi nedenler risk etmenleri oluşturmakta. Ya da iş yükü ve iş temposunda fazla çalışma ya da işte atıl durumda kaldı, iş, fazla işinin olmaması, makinenin devir hızları, zaman baskısı, işi bitirme süresi, bitirim tarihleri gibi riskler, sıkıntılar iş yükü ve temposu açısından bize bir risk oluşturmakta. İş programları, vardiyalı çalışmalar, gece çalışmaları, esnek olmayan çalışma programları, son anda belli olan fazla mesai programları, uzun saatler boyunca tek başına çalışma da etmenler arasında. Ya da kontrol olarak çalışanların kararlara düşük katılımı, bir söz sahibi olmaması, çalışanların iş programları üzerinde kontrollerinin az olması, çevre ve ekipman olarak yeterli ekipmanın olmaması, yetersiz mekan, mekanın yetersiz aydınlatması, gürültüsü, sıcaklık ayarının düzgün olması, uygunsuz bir fiziksel ortam oluşması, kurum kültürü olarak yetersiz iletişim, sorunların çözümünde desteğin olmaması ve kişisel gelişim için desteğin olmaması, şirket hedeflerinin çalışanlarca bilinmemesi. Özellikle bu büyük şirketler için geçerli. Küçük bir şirkette çalışan ya da küçük bir iş yerinde çalışan kişiler e, hem az sayıda hem de yaptıkları işin sonucunu görüp bundan mutluluk duyabilirler. Bir işin bitimi, bitişini görebilirler. Fakat büyük bir iş yerinde çalışan kişiler genellikle küçük küçük parçalar halinde işi yaptıkları için sonucu bilmezlerse, o zaman bunu onlarla paylaşılmazsa bu onlar için de bir e, risk etmeni oluşturabilir. Kişiler arası ilişkiler önemli. Bunlar sosyal ya da fiziksel olarak izolasyon, çalışanlarda ya da yöneticilerle olan ilişkiler, kişiler arası çatışmalar ve sosyal desteğin azlığı insanlarda stres kaynağı oluşturabilir. Ya da işletmedeki görevinin, e, rolünün belirsiz olması, ne yapacağını bilmemek, rol çatışmaları, kişiler arasında eğer rol çatışması varsa, insanlarla ilişkin e, sorumluluklar, bunlara da e, kişi e, risk oluşturmakta. Kariyer gelişimi olarak da terfilerin olmaması ya da belirsiz olması, düşük ücretler, iş güvencesizliği, işin sosyal değerinin olmaması, değerinin olmaması, düşük olması da riskler arasında. İş ve iş dışı yaşam etkileşimi açısından bakacak olursak, iş ve ev yaşamının birbiriyle çelişen özel istekleri olması, birbirine uyumlu olmaması, evdeki desteğin az olması ya da kişi eğer çift kariyer yapıyorsa bunların getirdiği sorunlar risk etmeni olabilir. İşle ilişkili streste baktığımız zaman Avrupa Birliği'nde genelde genelinde kırk milyondan fazla kişiyi etkileyen bir durumdur. Ve işçilerin en sık hastalık nedenleri arasında işle ilişkili stres gösterilmekte. İşten kaynaklanan veya iş nedeniyle daha ağırlaşan, daha da ağırlaşan stres demek. Bir kişinin çalışma ortamını başa çıkamayacağı stresli bir ortam olarak algılaması işle ilişkili strestir. İşle ilişkili stres nedenlerine baktığımızda iş yerindeki rol, iş yerindeki ilişkiler, iş yerindeki e, hiyerarşi ve liderlik, kontrol, eğitim gibi e, nedenler olabilir. İşle ilişkili stresin etkilerinde fiziksel, duyusal, zihinsel ve sosyal belirtiler olabilir. Fiziksel belirtiler e, neler görebiliriz? Bunlar baş ağrısı olabilir, düzensiz uyku, döküntü, yorgunluk, enerji kaybı kişide görülebilir. Duygusal belirtiler olarak kaygı ve endişe, ruhsal durum değişikliği, gerginlik, özgüven azalması ya da zihinsel belirtiler olarak konsantrasyon, karar vermede güçlük, unutkanlık görebiliriz. Sosyal belirtiler olarak ise insanlara karşı güvensizlik, başkalarını suçlamak görülebilir.
İşle ilişkili stresi önlenmesinde neler yapılabilir? Üç ana stres yönetim müdahalesi var. Bunlar birincil, ikincil ve üçüncül olmak üzere. Birinci olarak ilk önce yapacağımız strese maruz kalmayı azaltmak. İkinci önlem olarak ise gelişen strese cevabı değiştirmek. Üçüncü önlem olarak ise stresle ilişkili sorunların etkilerini en aza indirgemeyi amaçlamak e, önlemler olarak görülebilir. E, diğer bir durum iş yerinde sıkça karşılaştığımız psikolojik taciz ya da mobbing. Nasıl ta- tanımlıyoruz? İş yerinde bir veya birden fazla kişi tarafından diğer kişi ya da kişilere yönelik belirli bir süre sistematik devam eden yıldırma, pasifize etme veya işten uzaklaştırmayı amaçlayan, mağdur veya mağdur kişilerin kişilik değerlerine, meslek durumlarına, sosyal ilişkilerine ve sağlıklarına zarar veren kötü niyetli, kasıtlı, olumsuz tutum ve davranışlar bütününe mobbing diyoruz. İş yerinde psikolojik taciz, mobbing var diyebilmemiz için bu olayın iş yerinde geçmesi gerekiyor. Üstler tarafından aslarına ya da aslar tarafından üstlerine veya eşitler arasında olabilir. Sistemli olması, neredeyse süreklilik kazanmış olması, kasıtlı, yıldırma, pasifize etme durumunun olması, mağdurun kişiliğinde, mesleki durumunda ve sağlığında zarar, olumsuz tutum ve davranışlar gizli veya açık olarak olabilir. Bu mesleki psikolojik hastalıkların tanısını koymak oldukça güç. Nedeni ise e, bu hastalıkların tanısını koymak için iş yerinde olduğunun nedenselliğini göstermemiz gerekiyor. Fakat bu etmenleri mesleki kökenli olup olmadığını e, diğer hastalıklardan ayır, ayırt etmek, iş yerinde bunların olduğunu gösterebilmek her zaman kolay değil. O yüzden mesleki psikolojik hastalıkların tanısı kolay koyulamamakta. Diğer bir durum mesleki kanserler. Kanser ne demektir dediğimiz zaman çeşitli nedenlerle hücrelerin kontrolsüz çoğalması ve komşu ya da uzak organlara yayılması demek. Bu e, mesleki kanserler çok çeşitli olabilir. Dolayısıyla belirti ve bulgular, klinik seyir, tedavi yaklaşımı açısından gö- farklılık gösteren hastalıklardır. Mesleki kanserler e, nasıl bir oranda karşımıza çıkıyor dersek, kanserin aslında yüzde beş ve onu e, kalıtsaldır. Geriye kalan e, büyük çoğunluğu çevresel etmenlere bağlıdır. Çevresel etmenler içerisinde mesleki risk faktörleri de önemli bir yol, e, rol tutar. Mesleki kanserler, e, kanser bir çalışanın iş yerindeki kanserojen faktörlere maruz kalmasının sonucu olursa biz buna mesleki kanser diyoruz. Ve mesleki kanserler de tüm kanserlerin yüzde üç onunu oluşturmakta.
Bu şekle baktığımız zaman mesleki kanserleri nerelerde görebiliriz? Vücudumuzun her bölgesinde karşımıza çıkabilir. Akciğerlerde örneğin bir asbest kullanımı ya da silika kullanımında meydana gelebilir. Karaciğerde olabilir, e, trikloroetilene bağlı, mesanede olabilir, aromatik aminlere bağlı, deride olabilir, solar radyasyona bağlı, lösemi olabilir, kişide kan kanseri benzene bağlı ya da e, yumurtalıklarda asbeste bağlı gibi vücudun değişik yerlerinde, farklı organlarda kanser görmek mümkün. Kanserojen maddelerden seçilmiş örneklere baktığımız zaman hangi e, maddeler olabilir? Bir sürü madde var. Burada birkaçını sadece sıraladık. Bunlar e, aminobifenil, mesane kanseri yapıyor mesela. Arsenik, akciğer deri kanseri yapıyor. E, asbest, akciğer, mezotelyoma, sindirim sistemi kanserleri yapıyor. Benzen, lösemi, akciğer, benzidin, mesane, kadmiyum, prostat kanseri yapabilir. E, naftilamin mesane kanseri yapabilir. Nikel, akciğer gibi ya da ultraviyole ışınlar deri kanserleri yapabilir. Mesleki kanserleri e, baktığımızda e, iş kolları olarak hangileri diye baktığımız zaman e, bunlar iş kolları tarım, orman, balıkçılık e, iş kolunda görülebilir. Burada ultraviyole ve arsenikli pestisit e, bir sorun e, teşkil eder. Onlar da deri ve akciğer kanserleri. Mesela madencilikte de e, akciğer, deri kanserlerini çok görebiliriz. Petrol endüstrisinde e, deri olabilir. Metal endüstrisinde solunum yolları, akciğer gibi bütün diğer farklı iş kollarında, kimya sanayide, lastik sanayide, inşaat işlerinde, deri sanayide, sağlık çalışanlarında, asfalt yol yapımı gibi farklı iş kollarında farklı nedenler, etkenlerden dolayı e, kanser, değişik kanser türleri görmek mümkün. Peki meslek hastalıklarından nasıl korunacağız? Üç tane yöntemimiz var. Birincil korunma, ikincil korunma ve üçüncül korunma. Birincil korunma da ilk önce hastalığın oluşmamasını sağlamak. Hedef o, her zaman hedef o. Burada hastalık gelişiminde etken olan mesleki riskleri kontrol ederek mesleki maruziyeti azaltmak, hastalık başlamadan önce önlemektir. Teknik ve tıbbi korumayı kapsar. Bu ne demektir? Teknik korumada işin kaynağında alınacak koruyucu önlemler çok önemlidir. Diyelim ki bir iş yerinde havalandırmanın yeterli olması, ışınlara karşı tedbirlerin alınmış olması ya da bütün bu çevre ortam faktörlerinin çalışan lehine bir şekilde düzenlenmiş olması teknik koruma açısından son derece önemli. Kişisel koruma yöntemlerinde kullanılması çok önemli. Kişilerin iş yerlerinde e, yüksek gürültüde kulaklıklarını kullanması, e, gözlüklerinin kullanması, bütün ekipmanlarının düzgün, doğru bir şekilde kullanılması çok çok önemli.
Tıbbi korunmada ise burada işe, önemli olan işe giriş ve periyodik muayeneler önemli. Kişi işe başladığı zaman yapılan muayenesi son derece önemli. Çünkü ondan sonra yapılan kontrol muayenelerinde eğer kişide farklı bir bulgu, farklı bir şikayet saptandığı zaman hemen iş yerine bakılıp herhangi bir sorun, bir risk ölçümü yapılarak bir etken var mı diye değerlendirilebilir. İlk yardım eğitimleri çok önemli çalışanlara ve sağlığın geliştirilmesi eğitimi, neler yapılacağını kişinin, çalışanın bilmesi çok önemli. Ve biyolojik etmenler gibi bir takım etmenlerden korunabilmesi için de kişilerin, çalışanların bağışıklaması önemli. İkinci korumada ise buradaki amaç kişi hasta oldu, meslek hastalığını saptadık. Bu durumda ne yapabiliriz? Burada da aralıklı kontrol muayeneleri çok önemli. Biraz önce de belirttiğim gibi. Çünkü meslek hastalıklarının erken tanım, tanınmasını istiyoruz. Ve hastalığın ilerlemesini durdurmak için maruziyetin bir an önce sonlandırılmasını, işin, kişinin başka bir iş yerine alınmasını, çalışma ortamına alınmasını öneriyoruz. Hastalığın tedavi edilmesi ve ciddi sonuçların azaltılmasını hedefliyoruz. Üçüncü korumanın amacı ise önceden oluşan e, hastalığın ilerlemesinin ve komplikasyonların azaltılması. Yani artık hastalık oluştu, tanı kondu ve bundan sonra yapacağımız hastanın yaşam kalitesinin iyi olarak düzenlenmesi. Bunun için de e, hayat kalitesinde düşüşün, sakatlıkların çeşitli sigortacılık ve sağlık hizmetleri yolu ile azaltılması, yani hayat kalitesinin artırılması amaçlanmakta. Burada da gördüğümüz gibi tıbbi önlemler, yönetsel önlemler ve teknik önlemler var. E, tıbbi önlemler olarak işe giriş muayeneleri, periyodik muayeneler e, ve ara verdikten sonra işe dönüş muayeneleri önemli. Eğitim, ilk yardım eğitimi gibi önemli. Yönetsel önlemlerde vardiya planlaması, rotasyon planlaması önemli. Kişilerin farklı farklı alanlarda çalıştırılması. Teknik önlemler olarak da risklerin kaynakta kontrolü, kaynak çalışan arasında kontrol ve çalışanın alacağı kişisel koruyucu donanım. Bunlar önemli. Fakat meslek hastalıklarında her şeyden önemlisi şunu çok iyi bilmeliyiz ki meslek hastalığı yüzde yüz önlenebilir bir durumdur. Yani kontrol yöntemleri doğru şekilde uygulandığında, gerekli risk yönetimi çalışmaları yapıldığında ve iş yerlerinde meslek hastalıklarının bu çalışmalar sonucunda önüne geçmek mümkün. O yüzden meslek hastalığı iş yerlerinde her zaman beklenen bir şey değil, doğru önlemlerle, doğru kontrollerle önüne geçmek son derece mümkün e, hastalık gruplarıdır. Teşekkürler.